Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Beşiktaş, daha önce prensip anlaşmasına vardığı teknik direktör Sergen Yalçın ile son kez masaya oturacak ve anlaşmayı resmiyete dökecek. Siyah beyazlılarda ikinci teknik direktörlük dönemine başlayacak Yalçın, on bir Ocak'ta Bodrum F K ile TÜPRAŞ stadında oynanacak maçta takımın başında olacak. Kara Kartal, Çaykur Rizespor deplasmanına ise Serdar Topraktepe ile çıkacak. Beşiktaş'ta Serdal Adalı'nın başkanlığa gelmesinin ardından takımın başına geçecek teknik direktör de belli olmak üzere. Adalı'nın seçim vaatlerinden olan Sergen Yalçın, imzayı atmaya hazırlanıyor. Yalçın'ın siyah beyazlılarda ikinci teknik direktörlük dönemine başlaması için geri sayıma geçilirken, tecrübeli çalıştırıcının kulübede olacağı maçta belli oldu. Siyah beyazlılarda Başkan Serdal Adalı'nın seçim öncesi yaptığı açıklamalarda birinci tercihi olarak ifade ettiği Sergen Yalçın konusunda taraflar daha önce prensipte el sıkışsa da konunun resmiyete dökülmesi için son kez bir daha masaya oturulacak. Tüm şartların konuşulup prosedürlerin giderileceği bu zirvenin ardından Beşiktaş'ta ikinci Sergen Yalçın dönemi de resmen başlayacak. Adalı'nın bir diğer şartı ise sözleşme süresinin üç virgül beş yıllık olması. Yalçın ise bir virgül beş yıllık sözleşme ve iki virgül beş milyon avro senelik ücret istiyor. Bu şartlarda ortak noktanın sağlanması bekleniyor. Serdal Adalı göreve gelmeden önce Beşiktaş'ı gençleştirme projesi olduğunu söylemişti. Adalı bunun için Bayern Münih'te çalışan Martin Siegbert'i scout ekibinin başına getirmeyi planlıyor. Sergen Yalçın'ın bu isme nasıl cevap vereceği merak konusu. Öte yandan Sergen Yalçın'ın takımdan kesin olarak gönderilmesini istediği isimler belli oldu. Tecrübeli teknik adam göreve gelirse Onana, Chamberlain ve Musrati ile çalışmayacak. Masuaku'ya ise taraftar kadar tepkili olmayan Sergen Yalçın, Masuaku kötü oyuncu değil. Enerjisini yanlış kullanıyor, yanlış oynuyor. Ekstra işler yapma, bir iki bindir, savunmanı yap yeterli, yorumunda bulunmuştu. Hürriyet'in haberine göre, Beşiktaş'ın on bir Ocak'ta Bodrum F K'yı Tüpraş Stadında ağırlayacağı maçta ise son anda bir sürpriz yaşanmadığı takdirde Sergen Yalçın takımın başındaki yerini alacak. Beşiktaş zirvenin on sekiz puan gerisinde kalsa da Yalçın ve ekibi ligi en iyi noktada tamamlamak ve Türkiye Kupası'nda mutlu sona ulaşmak istiyor. Yalçın, iki bin yirmi yirmi bir sezonunda Kartal ile hem lig hem de kupa şampiyonluğu yaşarken teknik direktörlük kariyerinde en iyi maç başı puan ortalamasına Beşiktaş'ta imza attı. yetmiş dokuz maçta kırk beş galibiyet, on beraberlik ve yirmi dört yenilgiyle bir nokta sekiz dört ortalama tutturdu. Siyah beyazlıların lig kupa dublesi yaptığı iki bin yirmi ila yirmi birde ise siyah beyazlılar elli iki yaşındaki teknik adamın yönetiminde kırk dört karşılaşmada yirmi dokuz galibiyet, beş beraberlik, on mağlubiyet almış, iki nokta sıfır dokuz luk maç başı puan ortalaması tutturmuştu. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.